Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Mezarlıkta yürünmez deniyor. Doğru mudur sorulmuş. Bu cümlenin anlaşılması için mezarlık başka, mezar başka. Bunu bilmek gerekiyor. Altında ölü bir Müslümanın cesedinin bulunduğu yere, o bir metrekarelik yere mezar diyoruz onun üstüne basmak, oturmak günahtır. Müslümanın sağken göreceği saygıyı öldükten sonra mezarında da görmesi gerekiyor. Ama mezarlıkta açılmış yollarda yürümekte bir sıkıntı yoktur. Mezar olan, altında ölü bulunan toprağın kısmına basmak, oturmak caiz değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.